Buyurun.
Dernek başkanı burada mı?
Burada. Siz kimsiniz?
Biz Kanarya Sevenler Derneği'nden geliyoruz.
Ne istiyorsunuz?
Bizi de koruyun, sayımız çok azaldı. La kaçın la şöyle. Çekil. Dernek başkanı nerede?
Kardeşim cinayet mi?
Buyurun, kime bakmışsınız?
Sen Batuhan'ın neysin lan?
Ev arkadaşım, ne oldu? Evde yok kendisi.
Siz itinayla penis büyütüyormuşsunuz. Müsaade edersen biz bir içeri girip bakacağız.
Ne diyorsun lan?
Kimsiniz lan siz?
İndir lan elini ayağını s**. Ha.
Kimsiniz arkadaşım?
Oğlum bak ben senin arkadaşın değilim. İkincisi sen böyle artist artist davranırsan bu telsiz haberin olsun ha.
Kaç şeker attın lan buna?
Üç şeker attım.
Ha iyi, iyi.
Sen Mesut Usta'sın değil mi Mesut Usta?
Evet.
He.
Siz kimsiniz?
Ya Mesut Usta biz amirimle beraber ortak bir ev yaptıracağız da böyle lüks bir ev. Dediler ki Mesut Usta'ya git. Ama biz lüks ev ne onu bilmiyoruz ya ne?
Ebeveyn banyosu varsa lükse girer.
Ebeveyn ana demek yani.
Ya biz cinayet bürodan geliyoruz kardeşim. Bugün gör Şafak öldürülmüş.
Vallahi mı? Kim öldürmüş?
Bak gördün mü klasik katil tepkisi ha. Nasıl öldürdün oğlum onu anlat.
Allah belamı versin ben öldürmedim.
Bak, klasik katil tepkisine devam ediyor.
Ha.
E bir de yemin et sana.
Yemin ederim ben öldürmedim.
Abi katil bu. Alalım biz bunu gidelim. Bu ne böyle? Şş, siz polis misiniz? Yok. Biz TOKİ'den geliyoruz. Toplu konut yapacağız da. Şş, dingil. Kalk kalk. Kalk uyuma kalk.
Senin araban mı birader?
He benim arabam. Beğenemedin mi lan? Vallahi vites topuzunu ha. Hadi kalk.
Tamam tamam ne kızıyorsun?
Şş, artistler bir bakın bana gel. Gel lan.
Sen kimsin lan?
Ana bebeğe bak beni dövecek. Sen kimsin lan? Orus. Ne diyorsun lan sen ya?
Lan! Dağılın bakayım lan. Polis onlar. Amirim.
Sen kimsin lan?
Beni dinlerler amirim. Adam küfretti biz önce. Biz sadece bahşiş istedik.
Ezik. Gittin hemen Barcelona'ya mı aldın lan ezik ezik? Messi'yle bir aşağı bir yukarı yapıyor. Başka hiçbir şey yok. Oğlum alacaksın adam gibi git Ankara Gücü'nü al. Ya da Chelsea'ye al, o da kral takım.
Kimsin lan sen?
Biz internet denetleme kurulundan geliyoruz. İnterneti filtreleyeceğiz. Bundan sonra günde iki maç yapma hakkım var. Üçüncüsü yok, yasak.
Komiserim tanıyamadım, kusura bakmayın. Buraya gelen polisler bellidir.
Hadi oğlum hadi. Sen bir tuvalete git lan.
Kimsiniz siz kardeşim? Kapıyı çalmadan böyle makama giriyorsunuz.
Müfettiş memnun olduk.
Ne müfettişi?
Bildiğin milli eğitimden müfettiş.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Yok yok kardeşim yok. O biz cinayet bürodan geliyoruz. Birkaç soru soracağız size.
Öyle desenize. Bu kılıkta müfettiş mi gelirmiş okula?
Ne varmış la bizim kılığımızda?
Bir sus la bir sus la bir sus.
Hayrola?
Atilla Çakır sen misin lan?
Evet, ya siz?
Biz Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nden geliyoruz. Bu bahçeyi de hiç beğenmedik.
Bak ben bunu beğendim ha.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Aha kızıl saçlı abi.
Kimsiniz?
Merhabalar, biz Kuaförler Derneği'nden geliyoruz. Sizin saçınızdan örnek alacağız. Son zamanlarda çok revaçta olan bir saç ancak tutturulamıyor. O yüzden sizin saçınızdan örnek almaya geldik.
Anlamadım.
Anlatırız.
Akif sen misin lan?
Yok, ben Nurettin.
E niye masada Akif yazıyor?
Babam oluyor. Ben yardımcı olayım. Kiralık mı lazım yoksa satılık mı?
Yok. Biz devre mülk işi için geldik. Ben arkadaşa mülkümü devredeceğim. Ne kadar devredeyim? Ne kadara gider?
Cinayet büro kardeşim ya, cinayet büro.
Kolay gelsin lan.
Buyurun abi, hoş geldiniz. Arkadaşın işi bitmek üzere. İki dakikaya alırım size.
Yok la, biz başka bir şey için geldik.
Abi esasında sen bıyıkları aldırsan güzel olur ha.
Dangalak dangalak konuşma lan. Senin köpeğin var mı?
Var abi.
Nerede?
Arka bahçede. Şey yapıyordur o şimdi. Yani arada bir başka mahallenin köpekleri gelir. Bizimki onları bir güzel. Bu arada siz kimdiniz abi, hayırdır?
Doğum kontrol uzmanıyız. Senin köpeğini kontrol edeceğiz. Acaba korunuyor mu korunmuyor mu onlara bir bakacağız. Ya polisiz işte polis. Senin köpeği görmemiz lazım. Bir değnek falan varsa ama değneği ver öyle gidelim.
Deneyi ne yapacaksın komiserim?
İşte köpek iş üstündeyse şöyle bir dürterim. Hayır. Lan ne yapacaksın oğlum? Allah Allah değnek lazım bana. Adı ne köpeğin?
Tony.
Evet şu göster Tony'yi bize hadi. Arkadaşlar kolay gelsin. Sami sabah burada mı çalışıyordu?
Evet, siz kimsiniz?
Biz maliye polisiyiz. Hesaplarda usulsüzlük yapıyormuşsunuz. Niye yapıyorsunuz?
Daha geçen ay denetlediler. Sami ile ilgili bir sorun mu var? O bir şey mi yapmış?
Hemen de bakıyorum Sami'yi satın öyle deyince.
Cinayet büro. Sami ile ilgili birkaç soru sormamız lazım.
Hayırdır? Bir sorun mu var?
Evet. Sami bu sabah öldü.
Ne? Ne biçim insanlarsınız siz? Ölüm haberi böyle mi verilir?
Siz arkadaşı mısınız?
Nişanlısıyım.
Buyurun.
Tursun Tunç sen misin birader?
Benim. Siz kimsiniz?
Cinayet büro.
Polis misiniz?
Yok. Cinayet büroda ben çaycıyım, o da tostçu. Tost istiyor mu diye sormaya geldik. Dalga mı geçiyor la, polis tabii. Emir sen misin Emir?
Benim. De siz kimsiniz?
Biz Ankara Güçsüz Derneği'nden geliyoruz da. O gruba üye olduk, senin gruba da üye olacağız. Kimlik fotokopisi yeter mi ona?
Anlamadım.
Buyurun.
Sermet sen misin lan?
Budur abi ya budur. Tam Sermet tipi var. Baksana başka Sermet olamaz.
Ney?
Oğlum adam sana soru soruyor. Cevap versene. Sermet sen misin değil misin?
Benim. Siz kimsiniz?
Biz ahlak masasından geliyoruz. Seni hadım edeceğiz, haberin olsun.
Ney?
La daha ney ney? Ney deyip durma la. Ney deyip zurna. Espri nasıl ha? Yaratıcılık iyi değil mi?
Gerizekalı ya.
Buyurun abi.
Adın ne lan senin?
Hüseyin abi. Soyadım da Elçi. Elçiye zeval olmaz diyorlar ya ondan. Ne lazımdı? Asker kıyafeti. Bak şöyle güzel cepli külotlarımız var.
Yok la yok, istemiyoruz onları. Koy yerine.
Anonslu kaset abi.
Anons kaset mi kaldı?
Kaset yok da C D var. Ağız alışkanlığı işte. Siz kimsiniz?
Şimdi biz askere teslim olacağız. Üçümüz torpille aynı yere çıkarttık. Kıyafet alacağız. Akbaba'ya normal ev kıyafeti ver.
Çavuş ver bir tane. Bir de bana yüzbaşı ver. Oradakilere şaka yapacağım.
La polis kardeşim, polis, polis.
Kimsiniz?
Pizzacıyız, sana sipariş getirdik. İster misin pizza?
Ne pizzası ya?
Prosciutto'lu pizza. Bilirsin prosciutto'yu seversin sen değil mi?
O ne lan? Ne diyorsunuz oğlum siz?
La oğlum biz polisiz la polisiz. Birkaç soru soracağız sana.
Şş. Benim kardeş benim tamam. Biz bu nehir için telefon etmiştim sana, hatırladın mı beni?
İki kişi misiniz?
Benim işim olmaz lan.
Geç masada konuşalım.
Gel lan böyle gel. Gel burada konuşuruz. Akbaba. Hangi renk?
Beyazlar lan.
Beyaz. Sarı da seninki. Kırmızı da benim. Al. Hadi başla.
Kimsin lan sen?
Semih Saygıner'im oğlum, tanımadın mı sen beni? Oğlum sen niye telefonda bana öyle yüksek fiyat çekiyorsun lan?
Polis misiniz?
Oyununa bak oyununa.
Öyle söylesenize. Ben nereden bilirdim polis olduğunuzu? Polis olduğunuzu bilsem bu kadar para ister miyim sizden?
Ne yapacaksın? Emniyet özel indirim mi yapacaksın lan?
Olmaz mı komiserim? Yarı yarıya hem de.
Yarı yarıya hem de. Hadi oğlum hadi oyna.
Bak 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 bak. Virajı döndük. Bakkal çıktı karşımıza.
Ha. Şura işte.
Ha.
Pek bakkala benzemiyor esasında da böyle bir Erdal Bakkal yazıyor ama yani. Böyle bakkal olmaz ki ama ya. Büfemsi gibi bir şey. Aa! Süper Mario bu ya.
O kim lan?
Ya var ya bir tane salak boru döşeyen herif.
Ha, tesisatçı.
Ha tesisatçı, tesisatçı. Hani boru döşemeye çalışıyor, karı peşinde koşmaktan boru da döşeyemiyor. Oh.
Sen Erdal mısın lan?
Evet benim, buyurun. Siz kimsiniz?
Ha.
Ee, biz Bakkallar Birliği'nden geldik İstanbul'dan. Ee, eksiğiniz, gediğiniz varsa söyleyin, onları halledeceğiz. Var mı eksiğiniz, gediğiniz kardeşim?
Ha yok, sağ olun. Teşekkürler. Biz rahatız.
La oğlum böyle bakkal mı olur la? La oğlum sen nasıl bir bakkalsın? Bana bir tarif et ya. Burada tavuk döner var, portakal var. Aşağı indin nargile. Elman nargilen var mı?
Var. Vereyim mi iki tane?
Ver. Ver versin mi?
Yok la yok yok. Biz cinayet bürodan geliyoruz kardeşim, Ankara'dan. Doğru Ahmet'i tanıyor musun sen? Ahmet Doğru.
Ha. Ahmet Doğru'yu tanıyor.
Kimsiniz?
Darth Vader. Kulüpten gönderdiler bizi.
O kim lan?
Dartçı işte o.
Dartçı?
Okçu.
Ha okçu. Meşhur okçu.
Ha meşhur okçu.
Robin Hood değil mi lan o?
Yok yani Robin Hood da okçu da farklı klasman. Bununki daha büyük. Ya Robin Hood'unki daha büyük.
Yontel'den daha mı büyük?
Vallahi yalan olmasın bilmiyorum o kadar.
Eyvallah.
Tabii.
Niye geldiğinizi söyleyecek misiniz?
Cinayet büro kardeşim. Girebilir miyiz içeri?
Buyurun.
Ne oldu sen yorgun musun ya? Yorgun musun?
Buyurun.
Merhabalar Seda sen misin?
Evet, kimsiniz?
Ben yaşam keçisiyim.
Anlamadım.
Kızım biz polisiz ya polis. Senin bu yaşam koçun öldürülmüş.
Ne? Ahmet mi öldürüldü?
Evet.
Hı. İçeride konuşalım mı?
Buyurun.
Oh be.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Vay. Akşama balık mı var lan?
Ha. Siz kimsiniz la?
Biz kimiz hemen açıklayayım. Biz Greenpeace'ten geliyoruz. Seninkini ölçeceğiz.
Nasıl?
Balığın boyunu ölçeceğiz, senin balığın boyunu. Eğer işaret parmağımdan küçük çıkarsa hakkında yasal işlem başlatırım, bir de üstüne seni döverim, haberin olsun.
Lan sığır. Çık la bahçemden. Çık lan çık. Çık. Yürü git.
<laughs> Görüyor musun amirim hemen nasıl atarlandı ha?
Senin am, a, a, amirim, amirim, amirim mi dedin ya? Amir.
Ha, amirim dedim. Ne oldu? Amirim duyunca bir tırstın mı lan? Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Hanımefendi biz kasko şirketinden geliyoruz. Bu Alper Bey kaza yapmıştı, onunla ilgili konuşmaya gelmiştik.
Evet, buyurun. Ben kendisine bir haber vereyim.
Tabii siz verin. Zafer de bayağı çapkınmış ha.
Sana ne lan?
Yo bana ne tabii de yani hem karası var hem dostu.
Buyurun. Kimsiniz?
Biz dostunuzun dostuyuz.
Anlamadım.
Söyle.
Hanımefendi biz cinayet bürodan geliyoruz. Bu Zafer Yel kaybolmuş. Biz öldürüldüğünü düşünüyoruz. İçeri geçebilir miyiz?
Nasıl? Zafer öldürüldü mü?
Yok biz sadece düşünüyoruz. Geçebilir miyiz içeri?
Buyurun.
Nergis Yakut.
Evet. Siz kimsiniz?
Ahlak büro.
Cinayet büro.
Geçin.
Geçelim.
O sen misin lan?
Evet. Siz kimsiniz?
C S I Dikmen. Çekil lan şuradan.
Ne oluyor? Girin demedim ki.
Ulan dün gece Nazlı'nın çalıştığı pavyona gitmişsin lan. Niye gittin lan? Ha?
Aslında konuşmam gerekiyordu.
Lan seni bulacaklar demişsin. Kim bulacak lan?
Bırak beni anlatacağım.
Yürü.
Geç. Bütün bu kitapları okudun mu lan?
Okumadıklarım var.
Hangileri?
Konuyu dağıtma lan.
Hoş geldiniz. Buyurun, ne bakmıştınız?
Sende kelepçe var mı?
Var abi. Olmaz mı? Deri mi metal mi?
Yok. Şunda.
Polis misiniz?
Yok, polis değiliz. Biz amirimizle çıktık böyle biraz kol kola dolaşalım diye bir şeyler yapayım. Polisiz tabii lan. Sen kimsin?
Necmettin. Mehtap Fantazi'nin sahibi.
Selam gençler. Ne haber? Sen kalk oradan. Kalk kalk kalk. Gel şuraya. Eda'cığım otur.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Buyurun.
Biz YÖK'ten geliyoruz. Gül'ün Taşçı hakkında birkaç sorumuz olacak.
Polis.
Hüsnü sen misin lan?
Benim, sen kimsin?
Biz Kültür Bakanlığı'ndan geliyoruz. Teftiş yapmaya geldik buraya. Kaç kutu film harcadınız?
Nasıl ya?
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Ercüment Çözer. Odasında mı acaba?
Kim soruyordu?
Arkadaşlarıyız biz, çok yakın.
Kim arıyor diyeyim?
Behzat.
Harun. Harun Sinanoğlu.
Buyurun, niçin geldiniz?
Biz amirimle ağda yaptırmaya geldik.
Anlayamadım.
Şöyle baştan aşağı.
Buyurun.
Niye açmıyorsun lan sen kapıyı?
Uyuyordum.
Orhan sen misin lan?
Evet.
Oyuncakçıda mı çalışıyorsun sen?
Evet, siz kimsiniz?
Ben Gebetli ustayım. Eğer doğruyu söylemezsen keserim, haberin olsun.
Nasıl?
Gir lan içeri, gir, gir.
Buyurun.
Biz Cemil Gümrükçü'yü arıyoruz, burada mı?
Evde değil. Kimsiniz?
Kimiz? Ben söyleyeyim kim olduğumuzu. Biz Cemil Gümrükçü'yü sevenler kulübü kurduk Face'te. Ee, ben site yöneticisiyim. Amirim de zaten sitenin kurucusu. Değil mi abi? Kurucu olabilecek kadar. Ee, kolay gelsin hanımefendi. Biz bir öğrenci arıyoruz da.
Buyurun, kimsiniz?
Şantiye şefiyim ben. Abi de şantiye şefinin ortağı. Biz polisiz, polisiz hanımefendi.
Ne istiyorsunuz peki?
Ne istiyoruz biz? Ee, felsefe bölümünde Şule diye bir kız var. Onu buradan bakabilir miyiz acaba?
Yok yalnızca şöyle deme abi, şöyle olmaz. Şey, e, Şule, Jale, Berna, Selma. Biz bu dördünü arıyoruz. Tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Bir baksaydın da sonra tanımıyorum deseydin ya.
Bu şekilde bulamayız beyefendi.
Nereye sen bakıyorsun lan?
Evet, o da mı lazım?
Yok. Adam lazım bize. Sarı Ahmet nerede?
Siz kimsiniz?
Kimiz sence? Şöyle bir bak bakalım kime benziyoruz? Ha? Bende polis tipi yok mu?
Var.
Var değil mi? Nerede bu Sarı Ahmet? O zaman onu söyle.
Öyle biri kalmıyor amirim.
Hangi odada kalıyor lan bu adam?
Bak oğlum. Ben sağlıklı bir adam değilim. Benim yapım bozuk. Çabuk söyle.
Vallahi komiserim.
Söyle lan! S**me belanı. Kaç numarada?
Üç numara, üç numarada.
Adam akıllı. Kaç?
Üç.
Ha. Üç numarada.
Üç numarada mı?
Polisi de uğraştırma bir daha. Polisi uğraştırma. Hemen söyle.